Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun kıymetli takipçilerimiz. Bizleri yeniden buluşturan Rabbimize hamd ederek başlayalım. Efendim biliyorsunuz Ramazan ibadet ayı. O yüzden biraz rutinlerimize ara verdik. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi konumuz çocuklar, çocuk terbiyesi ve çocuk terbiyesi ile ilgili bir seri hazırlamayı planlıyoruz. Bu seri içerisinde yine kısa kısa videolarla her hafta bir konuyu işleyerek inşallah sizlere faydalı olmayı umut ediyoruz. Rabbim inşallah muvaffak eylesin. Efendim ne işleyeceğiz bu videolarda? Çocuk terbiyesinde en çok yapılan hatalar nelerdir? Çocuğumuzun üzerinde hakimiyeti ve disiplini nasıl sağlayabiliriz? Çocuğumuza ahlak eğitimini nasıl verebiliriz? Çocuğumuzun akademik yaşamına nasıl, akademik başarısına nasıl katkıda bulunabiliriz? Çocuğumuzla yaşadığımız problemleri nasıl çözebiliriz? Çocuğu serbest bırakmak ya da disiplin altına almak arasında nerede bir tutum, nasıl bir tutum sergilemeliyiz? Aşırı sevgi çocuğa zarar verir mi? Çocuğumla neden iletişim kuramıyorum? Başkaları nasıl mükemmel çocuk yetiştiriyor? Çocuğumuzu biz mi şekillendiriyoruz yoksa acaba karakterini şekillendiren başka unsurlar mı var? Çocuğumuz bizim nasihatlerimizi neden dinlemiyor? Her çocuk aynı mıdır? Yoksa farklı mı davranılmalı? Çocuğumu ödüllendirmek acaba zararlı mı? Çocuğuma ceza verebilir miyim? Fiziksel cezanın haklı olduğu taraflar var mıdır? Çocuğumun arkadaş çevresine müdahale edebilir miyim? Çocuğum bir akran zorbasıyla karşılaştığında ona ne gibi tavsiyelerde bulunabilirim? Çocuğuma yumuşak huylu ve hoşgörülü mü davranmalıyım? Yoksa bu tutum onu şımartır mı? Çocuk bir öfke krizine girdiğinde onunla nasıl başa çıkabilirim? Çocuğumun cesaretli, karakterli, kararlı bir insan olması noktasında ona nasıl yardımcı olabilirim? Kardeş kıskançlığını nasıl önleyebilirim? Veya işte çocuğumu televizyon, internet kullanımı noktasında bunun kullanımının uygunluğu veya işte yeterliliği noktasında ne gibi şeyler yapabilirim? Gibi benzeri konularda her birini ayrı ayrı alacağımız, ayrı ayrı ele alacağımız dersler yapacağız kıymetli kardeşlerim.
Şimdi her zaman olduğu gibi şunu ifade edelim. Biz bu derslerimizde öncelikle esas ele alacağımız ya da öne alacağımız konular Kur'an-ı Kerim ayet-i kerimeleri ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetidir. İkinci olarak da bizim Anadolu İslam geleneğinin çocuk terbiyesiyle ilgili uygulamalarını esas alacağız. Ve modern psikolojinin ve modern eğitimin çocuk eğitiminde tavsiyeleri noktasında da bunları harmanlayarak sizlere bilgilerimizle, tecrübelerimizle, kendi bildiğimiz doğrularımızla işte bir takım tavsiyelerde bulunacağız. İnşallah Rabbim muvaffak eylesin diyelim. Efendim biliyorsunuz ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmuş ki İnnemel a'malu bin niyat. Ameller niyetlere göredir. Bizim niyetimiz sağlıklı, ahlaklı bir toplum oluşturma noktasında bir fayda sağlamak. Hem anne babalara hem çocuklara bir fayda sağlamak. Bunun dışında bir amacımız yoktur. Kanalımız ticari bir kanal değildir. Kanalımıza yapacağınız yorumlar, beğeniler veya işte sağlıklı eleştiriler ki hatta bunlara çok ihtiyacımız var. Bunlar daha fazla kişiye ulaşmasına sebep olacaktır. Bundan başka Allah'ın rızasını gözetmekten başka bir amacımız yoktur. O yüzden bunu da ifade etmekle iktifa edelim. Ve diyelim ki yine her hafta yayınlayacağımız bu derslerimize lütfen teveccüh gösteriniz efendim. Bizlere yol gösteriniz. Bizlere konuşulmasını istediğiniz veya tavsiye etmemize uygun bulduğunuz konuları da yorumlarınızla bizlere iletiniz diyelim. Bu bir tanıtım videosuydu çocuk terbiyesiyle ilgili. Bundan sonraki videolarımızı takip edin ve tavsiye edin diyerek Allah'a emanet olunuz diyoruz.